Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Starlit oynuyoruz.
Çok gibi.
Yanımda yine bu Zehra var.
Ben varım.
Hadi hadi seç.
Ama
Arkadaşlar PlayStation'dan ücretsiz indirebilirsiniz.
evet.
Oyunun adını biraz sonra göstereceğim arkadaşlar.
Ben bilmiyorum onun adını.
Zehra, ben maviyim, Zehra.
Bunu hiç geçememiştik, hatırlıyorsun değil mi abi?
Evet.
Geçemedik. Arkadaşlar biz bunu kaç, kaç kere oynadık ama geçemedik.
Zehra tamam. Al sana.
<sighs> Yani ben tövbe.
Al sana bombi. Hadi gel. Lan boğuluyorum, çık.
Çıktım.
İyi. Ay sana.
Ay, aydım bana.
Dur, hareket etme. Boom. Yukarıdakini al.
Aldım.
Hadi kal orada sen.
Ya. <gasps> Gidelim bakalım anne.
Hoppa. Ne çıktı hiç bilmiyorum. Anam. Ya. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs> Hadi gel. Gah giga.
Sıfırda sıfır. Geldi bana ıvır.
Oradan çık.
Çıktım oradan.
Vah.
Çıktım ya, çık.
Arkadaşlar <laughs> Zehra'yı boğuldu.
Ya trollüyor beni ya.
Zehra çık. Çık çık. Heh, çık oradan.
Trollüyor beni arkadaşlar.
Çık lan çık.
Çıktım.
Anne baba.
Aa. Anne baba amca teyze.
Bak az daha sıkışıyordun ha manyak.
<laughs> Manyak olsun.
Osuru yok.
<laughs>
<laughs>
Abi, arkadaşlar bu arada ben kırmızı olanım, abi mavi olan değil mi abi?
Söyledik başın başında zaten.
Aa!
Çık lan.
Çıktım, altıma geç ya. Ne yapıyorsun ya?
Dur bekle bekle. He, sağ kır. Sağ sol gez cabbar.
Bırak
Bizi hayatı toplar. Anne.
Sus artık. Ya ama.
Allahu Ekber. Götümü deldi. Şaka yaptım.
<laughs> Düzgün konuş, videodayız.
<laughs> Ay.
Videoda mıyız? Evet, videodayız. Çıktım.
Arkadaşlar bundan önce bir video var. Zehra ile Minecraft PvP.
Evet.
Zehra ya salak mısın?
Ne şalak mıyım? Ne bileyim ben salak mıyım?
Ya oğlum ben buradayım, sen hala gidiyorsun.
Evet gidiyorum.
İşte böyle bir salak kardeşim bir. Şaka yaptım, çok tatlı.
Babamı söyleyeyim şimdi.
Aa boğulacağım lan, boğuluyorum ha.
Babamı söyleyeyim şimdi. Gıcık.
İşte aa, Zehra tipleri.
Gıcık. Var ya ben sana bir Zehra tipini gösteririm, görürsün ha.
Bam.
Vallahi görürsün ha.
Anne!
Bilmiyorsun sen daha benim tipimi. Tipimi. Ya daha söyleyemiyorum ya tipimi mipimi. Ya söyleyemiyorum.
Tipimi lan lan!
Hayır çık.
Seni var ya.
Yanlışlıkla.
Lan çık lan çık.
Çıktım lan. Niye
Lan ya.
Bana öğretti bu arkadaşlar, yani bu laflar abim bana öğretti yani.
Yalancı.
Sensin yalancı.
Pum.
Bu ne yapıyorsun ya?
Pum.
Gıcık.
Gel buraya. Gel. Al.
Geldim oraya.
Heh. Tamam. Bam. Dur.
Abi ağlıyoruz. Gözlerimizde daha demin yaşlar vardı.
Bak şimdi. Oh, hayır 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 ya.
Ay orayı ben yapıyorum. Orayı ben yapayım.
Hayır. Hayır ya, heyecanlandım.
Çık ya.
Videodayız ya. Bunu ilk defa videoda
Heyecanlanma ya.
oynuyorum. Çaktırmayın. <clears throat>
Çektirmeyin dediğini duydum abi.
İn oradan.
İndim oradan.
İn.
Çıksana aha.
Al sana o zaman bombe.
Bombe at. Bombe.
Al sana bombi.
Bombi, bombe, bombe, çinge, bombe.
Zera yukarı çık. Allah için yukarı çık. Yukarı çık.
Çıkamıyorum.
Polat seni kahretmesin.
<laughs>
Manyak.
Manyak.
Aa, boğuluyorum, çık. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Çıkmıyor.
<laughs> Ya.
Tamam geldim.
Bence de. Ya! Seni var ya döveyim ha.
Annem annem ya.
Ben yine bombacı mülayimi alıyorum.
Bombacı olmayacağım ben. Bombacı değil, ben de bunu alayım mı?
Ya ne yapıyorsan yap. Ne yapıyorsan ne yapıyorsan.
Sen tamam sus.
Sen ne yapıyorsan? Video kaç dakika oldu lan?
Bilmem.
Bilmiyorum ben de.
Git ben de. O bala, o bala.
Bam düm. Boom.
Okçu benim adım, herkes sever benim tatlım.
Zera ne yapıyorsun?
Eskilerde satılırım.
Gitme.
Gitmiyorum annem canım ona.
Neredesin selam? Videodayız le.
Ya.
Tütü maşallah.
Anne nereye gidiyorsun ya?
Hadi gel. Hadi gel.
Anne nereye gidiyorsun?
<clears throat> Ya baskına uğradık. Videodayız.
Harbiden baksana.
Konya yolunda. Lan çık oradan.
Ay!
Konya yolundayız.
<laughs> Tüm oldu. Annem anneme duydum.
Ya bir sus le. Gel hadi.
Tam geldim.
Konya yolundayız.
Konya ne demek? Aa, ya ne yapıyorsun ya?
Konya şehir. Gel.
Ya yukarıya çıkamadık ya. Annem annem oynayayım.
Ne, çık. Bak böyle çıkacaksın. Biraz abinden taktik al.
Annem. Taktik aldım ya. Niye daha demin yapmadım?
Ya sus. <coughs>
<laughs> Üstüme koydu annem.
Lan in orada, hayır.
Hayır.
Oo, Dudu.
Hodudu, hadudu, hodudu.
Hadi gelebiliyorsan gel amcamın çocuğu.
Ben senin amcan çocuğu muyum?
<laughs> Ya inme Allah için, inme artık şuradan. İnme. Yo, yo. Ver şunu ya.
Verdim onu ya.
Zehra ya, sana diyorum ki gitme. Al, nasıl kıracağım burayı? Ya, dur öleyim.
Ölme.
Ölemedim de.
<laughs>
Allahu Ekber. Heh.
Ya ne ölüyorsun ya?
Ya oğlum bak gitme, anlamıyorsun.
Anlamıyorum.
Bak burada benim olmam lazım, bombacı mülayim.
Bombacı. Bombacı mülayim.
Boom.
Boom.
Ya videodayız. Videodayız.
Annenin baskınına uğradık anam anam.
Zehra oraya git. Ana. Zehra oradaki. Bir dakika. Bu da olmadı. Dur ben ölüyorum.
Sıcak hava ya.
İyi, öldür beni.
<laughs> Öldüm.
Öldür beni kardeş.
Kaç kere oynayacağız adam?
Gel bu sefer bitiriyorum lan. Zehra bak gitme artık. Buradan.
Tamam, burada bekliyorum.
Sandviç tost yapayım mı?
Anne sus.
Zehra, Zehra ver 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 ver. Allah! Kamera düştü.
Arkadaşlar bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Ayağıma düştü ya.
Arkadaşlar bir şey yok.
Oy.
Evet, kaydediyor. Anne bir sus ya.
İyi ya, ne yapıyorsun sen ya?
Ne? Bizi görüyor mu? Hayır. Tamam.
Ya. Ya videodayız, gidiyor anne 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 sana anne diyorsun Zehra.
Tamam tamam.
Seninle bir daha video çekmeyeceğim.
Videodayız. Ya tamam sus, videodayız.
Hadi gel.
Tamam. Ya kumandayı versene ya.
Al.
Uzat. Uzatma. Uzatma.
Arkadaşlar PES videosu da gelecek, haberiniz olsun ama ben tek, hayır ben tek başıma oynayacağım.
Babamla ama. Abi. Babamla da çek. Benle de. Benim ne kadar beceriksiz olduğumu görsünler.
Sen ana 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 arkadaşlar gördünüz mü? İçinden geçtim bloğun, buraya geldim.
Nasıl ya?
Ana!
Vallahi mı?
Zehra video izletirim sana.
Vallahi mı?
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
Çık oradan, koydum çünkü.
Oha.
Tamam. Oha moha deme.
Bombayı bıraktım, şöyle içinden geçtim. Puh.
Bir daha yapsana, ben de geçmek istiyorum.
Ne bileyim.
Geç, içinden geç, içinden.
Olmuyor.
Dur bir daha yapacağım.
Ben senin içinden geçtim. <laughs> Hadi gel hadi.
İçinden geçsene.
Gel hadi.
Ya benimki içinden geçmiyor.
Gel hadi. Geçebilir misin? Oradan gidemezsin. Oda oda işin.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bak. Böyle de içinden geçtim. Hadi görüşürüz. Bye bye. Nigga bye bye.
Ne yapıyorsun?
Puh, Allah seni kahretmesin. Hadi gel.
Ya bu son oynayışımız, bir daha yapmayacağım.
Yo, ben oynarım. Hadi it onu. Tek başıma daha iyiyim be.
Kim onu?
Amcamın çocuğu.
Abi ben tuvalete gideceğim. <laughs> Tamam tamam.
Hadi gel.
Geldim.
Gel.
Geldim. Ya yapma. Yapma. Hepsi patladı ya.
Ya çıkabilir. Bak ölme. Allah için ölme artık orada.
Sen beni öldürüyorsun ama. Allah'ım ya.
Öp öldün ki. Hadi ye.
Ölmedim ki.
Sana demedim ki. Ha çıkarmam ki. Tamam gel. He yedirmem ki.
Abi buradakileri niye almıyorsun?
Ya onu alamazsın burada. Burada alacaksın. Bak Zehra bulutun bak çıktım ya bulutun üstüne geç. Heh, kal öyle.
Money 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 money
Kal öyle bak. Kal öyle tamam mı?
money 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 money.
İnme bulutun üstüne.
Bir ben hayır sus.
Money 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 money.
Ya.
Hmm.
<laughs> Ya abi sus ya.
Arkadaşlar bundan sonra bitiriyoruz. Yandık mı? Yandık artık. Geçemedik. Hatta patladı.
Evet patladı.
Bam.
Bum bum bum.
Zehra gel sen buradan git.
<laughs>
Bak Zehra oradan git bak. Gel sudan git le.
Tamam.
Heh, düşmedin iyi ki. Hamburger. Ya yukarıdaki şeyi alsana ye. Neyse Zehra gidiyorum hadi.
Alamadım.
Başla Zehra hadi. Hadi vuru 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 başla. Vuru vuru. Abi burası çok sıkıntı arkadaşlar. Biz Zehra'yla geldiğimizde hep burada yanıyoruz. Burası çok sıkıntı ve öldüm yine. Allah'ım takıldı.
Hayır.
Hayır. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Bir daha çekeceğiz.
Bundan önceki video Minecraft videosu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Hadi bay.
Ay.